24 Ocak 2020'den sonra ki Elazığ Sivrice Doğan Yol depremi diye geçmişti kayıtlara. 6,8 büyüklüğünde bir deprem oldu. Doğu Anadolu Fay Zonu'nun bu bölümünün deprem etkinliğine devam ettiğini görüyoruz. Doğan Yolu'nun oradan Fırat Nehri'ne büyük bir atım yaptırıyor ki şu anda orada Karakaya Baraj Gölü'nün varlığını biliyoruz. Kutuplaşmanın Kale, Doğan Yol'la Kale arasında ve kaleye yakın olduğunu görüyoruz. Hatta kalenin biraz daha kuzeyinde, Elazığ sınırları içerisinde Habib Uşağı, bunlar Baskil'e bağlı köyler. Sivrice'den Doğan Yol'a doğru devam ediyor. Çelikhan'a ve Akdeniz'e doğru devam ediyor. Bu kısımlarda Palu. Burada az önceki depremlerin odaklarını gösterdiğimiz yer Uluova'nın kenarını sınırlandıran faylardı. 1874'te deprem var. 1875'te bir deprem daha var. 6'dan büyük. Bu da Sivrice deprem olarak geçmiş kayıtlara. Ancak baktığımız zaman Gezin veya Sivrice olarak geçiyor merkez üssü. Gezin'de herhangi bir hasar, ağır hasardan bahsedilmiyor kayıtlarda. Hasar nerede? Bu eski şeker fabrikasının olduğu yerde daha çok yıkım var. Yani bu da bize şunu gösteriyor ki bir yıl sonra 1874'ten sonra 1875'te Uluova fayı üzerinde bir deprem meydana geldiğini görüyoruz. Benzer şeyi, durumu 24 Ocak 2020 depreminden sonra da gördük. Yoğunluk ana kırık şöyle geçiyor. Şu nehrin atımı olan şöyle uzatabiliriz. Burası Şiro Çayı. Şöyle gidiyorum, ana kırığı gösteriyorum. Palu'ya doğru gidiyor. Buradan ziyade Uluova fay zonu üzerinde Elazığ çevresi için ve onun güneybatı devamında kale çevresinde yoğunlaştığını görüyoruz. Teknik bilgi birikimimiz her depremde katlanarak büyüyor. Bunlardan yararlanarak ne yapmamız gerektiği uygulanırsa daha huzurlu, daha güvenli bir çevrede yaşayabiliriz. Ülkemizde meydana gelen depremlere baktığımız zaman Düzce'de, Erzurum'da Karayazı'da, Pütürge'de Bölükkaya diye geçen depremin varlığını görüyoruz ki bunlar 5 ve üzerindeki depremler. Belli yerlerde yoğunlaşma olduğunu görüyoruz. Çünkü daha küçük olanlar da var bu büyük olanların tetiklediği. Bu bölgelere baktığımız zaman da Ege bölgesinde yine saçılmış halde yoğun bir deprem etkinliğinin varlığını görüyoruz. Ve Doğu Anadolu fay zonu üzerinde kale çevresinde yoğunlaştığını görüyoruz. Yani adeta bir kutuplaşmalar var. Yani bir yoğunlaşma var. Doğu Anadolu fay zonu üzerindeki bu etkinliğe baktığımız zaman kale çevresindeki sismik aktivitenin, yani deprem faaliyetlerinin yoğunlaştığını ve kuzeydeki, yani kalenin hemen kuzeyinde Elazığ sınırları içerisindeki Pınarlı, Habibuşağı, buralarda da depremlerin meydana geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla Anakır'ın biraz daha kuzeyinde, Uluova fay zonunun güneybatı devamında kaleye, oradan da Yeşilyurt'a doğru devam eden fay zonunun aktivitesinin arttığını söyleyebiliriz. Genellikle yanıltıcı bir inanış var halk arasında. Ya deprem oldu, 100 yıl rahatız, 50 yıl, ne bileyim 150 yıl. Bunlar yanıltıcı rakamlar. Şöyle açıklık getirmek lazım. Her depremin her fayın deprem üretme aralığı var. Buna deprem tekrarlanma aralığı adı veriliyor. Bunlar da ancak o fay üzerinde ayrıntılı çalışmalarla ortaya konabilir. Ancak şunu da görüyoruz. Örneğin Düzce'de. Şimdi denebilir. 1999'da 12 Kasım'da deprem meydana geldi. Bu 17 Kasım ne oldu? 20 yıl sonra bu fayın deprem tekrarlanma aralığı 20 yıl mı? 21 yıl mı? Tabii ki değil. Neden? Çünkü aynı bölgede çok sayıda fay var. Birinin hareketi, deprem üretmesi diğerlerini tetikliyor ve kısa aralıklarla birkaç yıl sonra farklı büyüklüklerde depremler ortaya çıkıyor. O yüzden yani şu kadar yıl rahatız, bu kadar yıl deprem olmayacak. Evet, aynı fay üzerinde doğru, yeniden enerji birikmesi lazım. Ama dediğim gibi o faydan ayrılan, onunla birleşen, ona paralel çok sayıda fay olduğu için mesela bu son depremde çalışan fay, Düzce için konuşalım. 1999 depremindeki fay değil, ona paralel olan başka bir fay üzerindeki depremin, o fay üzerinde ona, 99 depremindeki faya paralel başka bir fay üzerine meydana geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla biz deprem ülkesinde yaşadığımızı ki çok sayıda il merkezimizden diri fay geçiyor. Bu gerçekten hareketle yapılaşmayı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Anadolu coğrafyasının sıkıştığını gösteriyor kuzey-güney doğrultulu. Buradan da Afrika levhası Batı Anadolu'da.
Sıkıştırıyor. Dolayısıyla bu sıkışmayı karşılayabilmek için çok sayıda fay gelişiyor. İşte Kuzey Anadolu fayı, Karlova burada devam ediyor. Tokat civarında meydana gelmişti. Düzce çevresinde meydana geldi. 99 Marmara depremi ve buradan Marmara Denizi'ni takip ederek Ege Denizi'ne doğru devam ediyor. Doğu Anadolu fay zonu bizim 24 Ocak 2020 depremini ve son dönemde yakın zamanda Pütürge depremleriyle kale çevresindeki depremlerle gündeme geliyor. Bakın Orta Anadolu fay zonu var ki Sivas çevresinde, Kayseri çevresindeki depremleri üretiyor. Sakin diye bilinen daha önce yanıltıcı olarak Konya çevresinde de deprem üretme potansiyeli olan çok sayıda fayın varlığını ki bu ölçekte, yani bu ölçek küçük bir ölçek. Bunu daha büyük ölçekli haritaya koysak Konya çevresinde ki nitekim 15 gün önce yine orada da orta büyüklükte bir deprem üretildi.